Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. 25 Nisan 2022 tarihinden sizlere sesleniyorum. Ben My Name is Money ismiyle <clears throat> tabii ki adım Ömer. Bilmeyenler için, daha yeni yayına katılacaklar için buradan ufak bir tanıtım. Bugün çok fazla zamanınızı almayacağım. Konularımız yine belli biliyorsunuz. BIST 100'ü analiz etmek için kullanmış olduğumuz öncü sinyaller var. Bunlar Nasdaq, Amerikan petrolleri, Amerikan 10 yıllık tahvilleri, dolar Türk lirası, ons altın grafiği ve Bitcoin şeklinde analizleri yaparak en son bunlarla alakalı sonuca vararak Borsa İstanbul'un yönüyle ilgili bilgi ediniyoruz. Ve bütün bu işlemlere göre biz de pozisyonumuzu alıyoruz. Çok dediğim gibi bugün biraz daha kompakt bir yayın olması dileğindeyim. Sorularınız varsa anında iletebilirsiniz. Yoksa da yayından sonra Twitter üzerinden bana ulaşırsanız sorularınıza cevap vermeye çalışırım. Hızlıca Nasdaq'la başlıyoruz. Neden bu sıralamayı yaptığımı kısaca bahsedeyim. Zaten biliyorsunuz haftalık pazartesi günleri yayınlarımı açıyorum ve burada size sesleniyorum. Ulusal sesleniş şeklinde ve <coughs> çok pardon. Bunun izlediğimiz yöntemin artık ne kadar elle tutulur, gözle görülür sonuçları olduğunu siz de şahit oluyorsunuz ve buradaki başarımızın sebeplerini artık anlıyorsunuzdur. Yani orada 2-3 tane çizgi çekerek bu böyle olacak demekten ziyade globaldeki hareketleri inceleyerek paranın nereye doğru kaçtığını tespit etmeye çalışıyoruz. Yani bir su tesisatçısı gibi kaçak suyu arıyoruz. O kaçağı bulduğumuzda ona göre yatırım pozisyonumuzu alacağız arkadaşlar. <coughs> Çok pardon, hala öksürüğü atlatmış değilim. Maalesef bu Covid'lerden sonra. Covid'ler diyorum çünkü birden fazla kez yakalanarak, özellikle bir ay içerisinde iki kere yakalanarak bir rekora doğru koşuyorum. Şimdi lak lak yapmaktan ziyade biraz daha işin aslına dönelim. Sadece biraz vaktinizi alacağım. Şöyle hızlıca telefonumdan da açarak <coughs> eğer yorum yapıyorsanız onları takip etmek açısından çok hızlı. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani yeni başlayanlar için söylüyorum. Buradaki beğeni sayısına göre YouTube'daki algoritma bu şekilde çalışıyor maalesef. Daha fazla insana ulaşabilmemiz için, en azından birkaç daha fazla kişinin elinden tutabilmek için bunu yapmamız gerekiyor. Burada da sizin desteğiniz elzem. Onun dışında sizden talep edeceğim bir şey yok biliyorsunuz. Yayınları bir Böyle amme hizmeti olarak gerçekleştiriyoruz. Bugün yine minimal bir başlangıç yaptık. Ama sayının artacağına inanıyorum. Çünkü Borsa İstanbul'da çok ciddi satışlar gözükmeye başladı. Bununla ilgili insanlar korkuyor, ne yapacağını bilemiyor. Fakat bizim yayınlarımızı takip eden arkadaşlar bunun ta Nisan'ın başından beri bas bas bağırdığım ve buradaki hareketin gerçekleşeceğini bildirdiğim bir durumdu. Çok yabancısı değil buradaki kimse. Nasdaq'ın da ne yapacağını herkes çok iyi biliyor. Petrolün de, 10 yıllık tahvillerin de, doların da, altının da, Bitcoin'de ne yapacağını buradaki yayına katılanlar çok çok iyi biliyorlar. Peki bunu neye göre ifade ediyoruz? Yaklaşık 3 yıl, 3 yıl olmak üzere. 2,5 yıldır burada anlattığımız yöntemin ne kadar farklı olduğunu aslında anlamışsınız. <laughs> Yani teknik analizin neden doğru çalıştığını ispat eden yayınlar aslında buradaki bütün paylaşımlar. Bunun sebebi de bu bilimi doğru bir şekilde öğrendiğimiz için ve bu bilimi doğru şekilde öğretmeye çalıştığımız için arkadaşlar. Buradaki sayımızı arttırırsak eğer, dediğim gibi çok daha fazla insan doğru işlemler açar ve bu hani panik satışları görüyoruz. Yani hep söylediğim şey şudur. Borsadaki düşüşün devam etmesinin sebebi şu. <coughs> Birileri kar satışları yapıyor. Evet, alttan alanlar. Bir de onları takip eden ve ne olduğunu anlamayan böyle küçük yatırımcı var. Orada yatırımcının boyut olarak küçültmek değil. Bazen küçük yatırımcı öyle büyük yatırımlar yapıyor ki ağzınız açıkta kalır. Yani böyle hiç beklemeyeceğiniz adamlar 3'er 4'er milyonluk böyle yatırımlar yapıyorlar. Hisseleri bu şekilde giriyorlar. Gerçekten emin olun böyle insanlar var. Günlük hayatta da sosyal medyada da karşıma o kadar çok örneği çıkıyor ki bunu ciddi manada size samimiyetimle söylüyorum. Böyle insanlar var. Yani küçük yatırımcının aslında küçük olmasının sebebi meblağından ziyade zihniyeti. Yanlış anlamayın. Yani burada söz meclisten dışarı değil. Söz direkt meclise arkadaşlar. Yani bu bizim meclisimiz zaten buradaki hataları tespit ederek buradaki almamız gereken önlemleri alıp bir daha bu hataları gerçekleştirmemek. <coughs> Evet. Hemen hızlıca grafiğe dönelim. Şimdi burada görmüş olduğunuz Nasdaq grafiği karşımızda arkadaşlar. Burada Nasdaq'ta bakın geçtiğimiz yayında sert bir düşüşün, Nasdaq'ta bir düşüşün ve ardından bizim Borsa İstanbul'un da bunu takip edeceği hareketlerin gerçekleşmesinden bahsediyorduk. Peki ne oldu? Bakın Nasdaq'taki düşüş hala devam ediyor. Tabi buradaki dönüş emareleri önemli. Çünkü ne dedik? Nasdaq'taki ileri hedefimiz 17.761 seviyeleri. Hatta ilk baştan 16.751 biraz daha düşük hedefler verelim ki en azından burada bizi nereye taşıyacağını anlayın diye söylüyorum. Bakın buradaki yükseliş bizim borsamızı 3000 seviyelerine taşıyacak hareketlerden biri. Neden Nisan başından beri bas bas bağırıyorum? Bakın Nisan'daki şu düşüşü görüyorsunuz. 1 Nisan tarihi. Bak o Mart'ın sonunda. Buradaki düşüşü görüyoruz arkadaşlar. Bu düşüş Bize biraz gecikmeli, zaman kaymalı gelir. İşte bu güzel bir şey aslında. Çünkü en azından ileriki zamanlarda dönüp bakacağımız öncü sinyal neler dediğimizde başta Nasdaq'ın geldiğini anlayacağız. Neden? Teknoloji hisselerinin büyükleri burada. Ağababalar burada. Para burada. Anlıyor musunuz? Para nereye akıyor onu izliyoruz. Çünkü arz talep değil mi burada zaten piyasadaki fiyatları belirleyen? Evet. O zaman bizim buradaki talebin nereye doğru gittiğini, çünkü arz hemen hemen biliyoruz arzla alakalı ama talebin ne tarafta olduğunu anlamak için bu global piyasaları iyi anlamamız gerekiyor. Aksi takdirde yok tahtacısı böyle yaptı, yok bilmem ne şöyle yaptı falan deyip durup kendimizi kandırırız, ancak para kazanmaktan aciz bir şekilde işlemler açar dururuz. Şimdi burada <coughs> arkadaşlar dönüş emareleri başlıyor mu? Evet başlıyor. Bakın böyle güzel bir şey söyleyebilirim. Şimdi Borsa İstanbul'da yıkılma hareketini, yıkılma hareketi diyorum çünkü sert bir düşüşten bahsediyordum. Burada frenleyecek hareket buradaki dönüş olacak. Niye bunu söylüyorum? Bak buradaki dönüş gelince en azından şunu bileceğiz. Bizim Borsa İstanbul'da bu haftada satışların devam etmesi dahilinde bile en azından nerede bu satışların duracağı ile ilgili fikir sahibi olmuş olacağız. Ona nereye göre bakıyoruz? Bak buradaki MACD'ye göre bakıyoruz. Şu an satış devam ediyor mu? Evet ediyor. Buradaki satışla alakalı olarak bak daha henüz bir dönüş emaresi yok mu? Doğrudur. Ama şöyle bir şey var. Bak burada 13.035 seviyeleri önemli bir destek seviyesi. Hatta şöyle yapmam lazım. Şöyle yapalım bir dakika. Şurada bizim 0.12'miz nerede? Şuraya bir 0.12 atalım. Heh. Bak şimdi 0.12 seviyesini gördünüz mü? 0.12 seviyesine tutunmaya çalışıyor. Yani 13.485 civarları. Buralar önemli arkadaşlar. Burada sıkı tutunabildiğin takdirde illa sıfır noktasına gitmesine gerek yok. Tekrar yön yukarı doğru hareket edebilir. İşte bak burada stokastik. Niye? Şu kısmı yatay olarak görürsek şöyle bir dikdörtgen olarak düşünün burayı, tamam mı? Buradaki hareketi yatay olarak görürsek, hatta şöyle biraz daha kafanıza canlansın diye gösteriyorum. Bakın şöyle. Şimdi şurada bir hareket. Bu hareketin tekrar yukarı yönlü hareketini stokastik belirleyecek arkadaşlar. Niye? Yatay hareketlerde ona bakıyorduk. Bu RSI'den farkı bu. Halbuki RSI'de bakın şöyle tekrar yönünü yukarı doğru çevirmiş. Şöyle büyüteyim. Biraz daha şöyle dikkat edersiniz. Şimdi o yüzden biraz böyle negatif havanın, günlerdir söylediğim negatif havanın biraz kalkabileceğiyle alakalı burada bir cepte bir şey var. Bu güzel bir şey. Yani bizim demek ki stratejimiz doğru ilerleyebilir hala.
Niye hala diyorum? Çünkü teknik analiz size %51'i söyler. Geri kalanı tamamen risk yönetimi ve portföy yönetimidir arkadaşlar. Sizin %100 başarıya ulaşmanızın, %100 başarının sebebi diyorum <coughs> portföy ve risk yönetimi. Ne demek bu? Kayıp da edeceksiniz tabii ki bunun içerisinde ama o kaybı en azından minimal değerlerde ve bilindik seviyelerde tutmanız. İşte buna hazırlıklı olduğunuz takdirde borsada çok ciddi, çok güzel paralar kazanırsınız. Bakın buradan hayatını idame ettiren milyonlar var. Dünya üzerinde. Türkiye üzerinde az. O kadar milyon değil, emin olun. Borsada kaç kişi var ki, değil mi? Yeni yeni işte şu pandemiyle beraber sayının arttığını görüyoruz. Hacimler artıyor tabii falan ama yani boş arkadaşlar, bunlar boş. Yani eski borsacılar var mesela. Eski borsacıların tarihi de devri de kapanıyor. Bakmayın siz, yok ben 30 senedir 40 senedir borsadayım diyenler. Ya arkadaşım doğrudur. Ama tecrübe kelimesi öğrenilmiş demektir. Yanlış bir şeyi öğrenmek de tecrübedir. Alıyor adam bilanço üzerine şey yapıyor. Bakın bu kesinlikle temel analizi kötülemek, tukaka demek değil. Ama adamlar bunun üzerinden gidiyor. Bunlar tabii ki sıfır etki diyemeyiz. Ama en azından teknikle beraber desteklemeniz gerekiyor. Hatta ben şunu söyleyeyim arkadaşlar, açıp bir gram bu bilgilere bakmıyorum. Yani burada o blind trader dedikleri olay var ya, kör kör trade etme olayı. Hakikaten o kendimi tarif edebilirim bununla alakalı. Şimdi buradaki işlem henüz dönebilmiş değil bak burada ama dönüş emarelerinin başladığını. Bunu kenara ne olarak açacağız? Gelecekte bir pozitif olarak. Niye gelecekte? Dediğim gibi arkadaşlar daha bir şuradaki hareketi bir göreceğiz herhalde borsada. Herhalde diyorum çünkü diğer enstrümanlara bakacağız. Hızlıca gelen yayına katılan, yeni katılan arkadaşlar hoş geldiniz sizler de. <coughs> Şimdi hızlıca petrole geçiyoruz. Amerikan 10 yıllık tahvillere geçiyoruz arkadaşlar. O neydi? US 10 years. US 10Y yani. Tamam mı? US 10Y. Size kendiniz baktığınızda. Bakın arkadaşlar. 10 yıllıklarla alakalı olarak şimdi satış gelmek üzere. Buradaki satış gelmesi arkadaşlar niye hep bu yükselişin enflasyon baskısı getireceğini defalarca ifade ettik. Defalarca ifade ettik. Düzeltmelerin geleceğini bekliyoruz dedik ama son yayında biliyorsunuz şurayı da çizmek zorunda kaldık. Yani durdurak bilmeden yükseliyor. Bak buradaki hareketleri görüyor musunuz? Yani burada sat gel gibi diyor ama yukarı çıkıyor. İşte teknik analizin o %51 dediğim olay bu. Bak şuradaki olaya bak, daha sat vermiyor. Çok yakın. Sen buna göre işlem aldığında bak negatif uyumsuzluk da var. Tamam mı? Buradaki satış o zaman geliyor işte. Negatif uyumsuzluğumuz da yeni, yeni atmış. O yüzden buradaki satışın geleceğini. Buradaki satış ne arkadaşlar? Normalde hep bunu şey dedik. Bizim borsayı da destekleyen harekettir bu yükseliş. Amerikan 10 yıllık tahvilleri. Ne alaka hocam falan filan demeyin. Anlatıyoruz bunları. Bununla ilgili detaya ulaşmak isteyen mynameismoney.com üzerinden Amerikan 10 yıllık tahvilleri diye aratırsa zaten orada yazmış olduğum Bir teknik <coughs> anlatıma da ulaşabilirler. Detayla alakalı. Biraz hızlı konuşuyorum çünkü videonun süresini kısa tutmak istiyorum. Ona göre insanların vakti kıymetli. Herkesin vakti kıymetli. Daha çabuk, daha çabuk böyle izleyebilsinler diye bu yöntemi uyguluyorum. Bakalım ona göre beğenir beğenmezseniz yorumlarınızı iletirsiniz arkadaşlar. Bakın %2.79 günlük bazda düşüş söz konusu. Buradaki 10 yıllık tahvillerin düşüşü şu arkadaşlar. Bizi destekleyecek hareketler. Destekleyecek derken düşüşü. Tamam mı? Buradaki düşüşle beraber biz de bir miktar düşebiliriz. Buna hazırlıklı olun. Bunu da eksi olarak Amerikan 10 yıllık tahvillerini yazdık. Şimdi US Oil. US Oil'e niye geliyoruz arkadaşlar? Niye Brent petrol değil de bu? Dedik ki yani Amerika'ya bakıyoruz. Paranın nerede olduğuna bakıyoruz. Bak şuradaki dikdörtgen harekete dikkat edin arkadaşlar. Değil mi? Gemi yine aynısını çiziyorum şurada. Yine neyse öyle bir kelime mi var Türkçe'de? Bakın şu hareket, şuna bakmayın yani. Bunun dışına taşmasına bakmayın arkadaşlar. Şuradaki yatay harekete istinaden konuşuyorum. Bu dikdörtgen içerisinde bakın alt tarafı da test etmiş zaten. Ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareket. Şimdi ne dedik? Burada petrolün yükselmesi arkadaşlar. Petrolün yükselmesi, petrolün yükselmesi. Şu anda bak hala düşüş trendi ala geçememiş. Yani şurada dedik ki yukarı yönlü tekrardan gelebilir. Ama 50 günlük hareketli ortalamasına, bu hareketli ortalama DEMA arkadaşlar. Yani çift üstsel hareketli ortalama. Bununla alakalı buraya yaklaşıp bak tekrar bir düzeltme aldı şimdi. Dediğim gibi burada bak satışlar hala devam edebilir. Bunun altında hareketler arkadaşlar. Bunun boyu kadar aşağıya doğru. Yani şuradaki 100 günlük hareketli ortalamasına doğru yaklaşabilir arkadaşlar. Onun için buradaki düşüş bak enteresan bir şey. Bizim endeksi düşürebilecek hareketler. Hocam petrol düşerken endeks neden düşüyor? Dedik ki yani petrolden geçinen insanları düşünün. Büyük büyük ülkeler işte Katar'dı bilmem neydi, Arabistan'da bir emirliklerde, Amerika'sıydı, Rusya'sıydı. Bunlar buralardan para kazanıyor. Geliyorlar bizim buralarda yatırımlar yapıyorlar. Üçüncü dünya, ya yanlış anlamayın, üçüncü dünya ülkesi demek istemiyorum mevzu. Yani finansal anlamdan bahsediyorum. Kesinlikle hani ülkem, vatan hiçbir şeyden geride değil. Tabii ki en önde. Söylemek istediğim şu, piyasalar bakımından maalesef gelişmekte olan ülkeler potasından zayıfladık yani. Yani bu çok aşikar. Bunu söylememek ahmaklıktır. Yani çünkü çok aşikar görüyoruz yani. Onun için söylüyorum size. Böyle ülkelere geliyorlar. Niye? Volatil yani hareketle. Çat çat al sat yapabiliyor adam. Onun için buradaki Düşüş de onun daha az para likiditeye sahip olması. Tamam mı? Yani o yüzden negatif. Şimdi hemen hızlıca buradan USDTR'ye, Amerikan dolarına geçelim Türk lirası karşısında. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Biliyorsunuz yönün bir miktar yukarı önce bir çekilme olacağını. Bakın çekilmenin nerelerden geldi. Bu küçük zaten bu çekilmeler. Nisan başında dedik ki işte buralardayken bir miktar çekilecek. Nereleri gördü? 52'leri. Taş çatlasa 32'lere kadar gidebilir diyorduk. Şimdi arkadaşlar yön biraz daha yukarı. Artık daha bariz yukarı. Niye? Neye göre konuşuyoruz? Bak MACD burada yukarıya doğru al vermek üzere arkadaşlar. Bu al verdiği takdirde tekrardan yukarı, bak burada dolarizasyonun da başladığını görüyoruz. Buradaki kalın yeşil olan oraya para giriş çıkışını gösteriyor. Tamam mı? Burada dolarizasyonun da arttığını görüyoruz. Şimdi yani genel manada buradaki hedeflerde sıralı 15-12 ardından 16-09 hedefleri sırasıyla test edilebilir. Özellikle ekonomik takvim bakın önümüzde yoğun. İşte Fed'in açıklamaları var. Ne diyorlar? Faiz arttırımı, yani bu enflasyon havasından dolayı tekrar bir faiz arttırımından bunun kaçınılmaz olduğundan bahsediyorlar. Bu ne olacak arkadaşlar? Tabii pozisyon olarak faiz arttırdığında daha garanti para kazanma oranının kendi ülkesinde miktarı artacağından dolayı bu sefer bu bizim gibi piyasalardan çekip oralara geçecek. Niye? Ortalık karışık. Yani bu durumlarda yatırımları bu şekilde gerçekleştirdiğinde işte bu sefer negatif etkileri oluyor. Piyasadan topluyor yani. Piyasadan toplayınca bir sefer arıza etkisi olmuş oluyor. Anladın mı? Yani sen talebin her türlü var. Niye? Her şeyin ihracatı, ithalatı, her şey dolarla, yanlış mı? Ondan dolayıdır. Arz azaldığında, yani dolaşan para miktarı azaldığında bu sefer burada tekrar yükselişin başlayacağını görüyor olabiliriz arkadaşlar. Tabii ki şuradaki formasyonları izliyor olacağız. Benim burada anlattıklarımın hiçbir tanesi arkadaşlar dediğim gibi hiçbir temel analiz faktörünü göz önünde bulundurarak değil. Tabii şu Fed'inki temel analiz konusuna girer. O faiz arttırımı ile ilgili konu ama o kadar da ekonomiyle iç içeyken alanımın da o olması sebebiyle, her ne kadar mühendis de olsam ekonomi ihtisasımda olması sebebiyle bu yorumları da bırakın birazcık da anlatayım. Şimdi Amerikan dolarından hemen hızlıca gram altın ons altına bir göz atmak istiyorum. Ons altında alakalı olarak genel <coughs> 1924 civarlarını çekilme minimum beklerken bu daha da aşağıya doğru geldi. Nereye dedik? Şu noktalara. Yani 1905 seviyeleri bunun altında, bakayım bir dakika, 1905 mi?
Biraz artık grafik o kadar çalışa çalışa yorulmuş ki. 1904 seviyeleri önemli tutungaç noktalarındandı. Yani destek noktalarındandı. Şimdi burada tekrar aşağı yönlü hareketler. Bak burada MACD de bunu söylüyor. Yani bu ons altında bir miktar daha çekilme görüyor olabiliriz arkadaşlar. Hızlıca formasyon taraması yapacağım. Gözümüzden kaçan bir şey var mı diye bakıyorum. Çünkü uzun vadede şunu ifade edeyim arkadaşlar. Yani 2182 hedefleri benim için tekrar geçerli. Yani bu yıl içerisinde de göreceğimizi düşünüyorum ons altında. O yüzden yani buradaki düşüşün çok böyle sınırlı kalacağını ifade edebilirim. Ama bak burada sınırlı kalacağı demek bak şu demek. Yani 1874'ler gelir mi? Çok rahat gelebilir yani. Altında 1847'ler gelebilir mi? Evet gelebilir. Bak buradaki derinliğine bağlı ama şöyle son kısımda tekrar bak olumlu yönde yani insanların altına doğru yöneldiği. Bak şimdi dolara ve altına doğru yöneliyor bu insanlar. Peki aklımıza bu soruyu getiriyor. Bu paralar buralara gidiyorsa bizim Borsa İstanbul'a ne yaparlar? İşte Borsa İstanbul'da etkileri biraz daha negatif olabilir. Yani globalde böyle baktığımızda birkaç tane negatif etki gördük. Nasdaq'la negatif gördük. Petrolde negatif gördük. Amerikan tahvillerinde gördük negatif. Petrolde bir nebze negatif gördük. Ons altında ona olan etkisini negatif gördük. Dolarda da öyle. Hocam ne olacak? Ha, şimdi gelelim yavaştan artık Borsa İstanbul grafiğine. Borsa İstanbul grafiğine geldiğimizde arkadaşlar bakın burada bas bas bağırdık. Bas bas bağırdık. Bak şuradan yükselirken de dedi ki her seferinde kademeli satışlarımın artık yapacağımı, kar realizasyonunu yapacağımı ifade ettim. Şimdi şunu söylüyorum. Bakın şurayı büyüttüğümde kader anı yazısını görürsünüz. Twitter'da da paylaştım. Şimdi kader anını niye paylaştım? Bak buradaki çizmiş olduğumuz yerden dönüşüne dikkat edin arkadaşlar. Bak burada çapak atmasına bakmayın yani o gölgelerin. Yani buralarda sınırlı bir şekilde aşağıya doğru sert satışların geleceğini söyledik değil mi? Sert satışlar. Niye? Hemen şöyle tekrardan Nasdaq'a bir geldiğimde şeyi göreceksiniz. Bak Nasdaq'ta %13 civarı o tepe noktasından bir salınım söz konusu. Yani bu tekrardan Borsa İstanbul'a geldiğimde xu100 grafiğini açtığımda bist100 henüz bugünkü hareketlerin hiçbir şey olmadığı, yani henüz daha hiçbir şey görmedik diyebileceğimiz bak tepe noktasından yaklaşık olarak indiği yer neresi? Bak çapak attığı yere kadar geliyorum. İşte %5 civarında. Yani bu hareket hatta bak DEMA 50 günlük DEMA'nın da altını test etmiş arkadaşlar. Ama test etmesi bizim için önemli mi? Değil. Yani hep 3 mum kuralımızın olduğunu söyledik değil mi? Yani orasının altında 3 tane mum daha derin satışlar getirecektir. Hocam peki durum ne? Bak durum bu. Şu parmağı buraya attık. MACD'yi yeni sat verdi.
Bak hem de ikisinde birden ve negatif uyumsuzluğumuz var. İkisi ne? Biri bastı. Ha, bu daha vermemiş ama olsun yani gelmek üzere. RSI'ye bak, stokastiğe bak. Yani her şey doygun vaziyette. Yani teknik diyor ki grafikte kardeşim Nasdaq, petrolü, altını, doları, Amerikan 10 yıllık tahvillerini bilmiyorsun. Bunu da mı bilmiyorsun der. Yani buradaki MACD'nin, RSI'nin, stokastik'in sana söylediği şeyi de mi bilmiyorsun der. O kadar bileceksin arkadaşım. Teknik analiz bak bunlardan ibaret. Çok basit. Çok basit. Ama çok pratik istiyor. Biraz geniş bakmak gerekiyor. Hangi indikatör nerelerde kullanılacağına dair iyi gözlemlemeleriniz gerekiyor. Bununla alakalı olarak yakın zamanda tekrar bir hatırlatma eğitimi yapacağım arkadaşlar. Katılmak isteyenler bana DM üzerinden ulaşır. Evet, eğitimlerimiz ücretlidir. Burada anlattığımın işte böyle havada kalan arkadaşlar için çok böyle indirgenmiş, iyi de olduğunuzu düşünseniz, yani sıfırda olduğunuzu düşünseniz hepinize göre orada kıymetli bilgiler olacaktır. Yani bu böyle bir günlük bir eğitimde çok rahat böyle kavrayabileceğiniz detayda. Bugünün yayın amacı tabii ki kesinlikle eğitimin reklamı değil. Ama burada gelen mesajlardan dolayı bir yıla yakındır eğitim yapmıyorum. Yani öyle devamlı şey olsa zaten çatır çatır eğitimi verir verir geçerim yani. Ama şimdi dediğim gibi durum böyle. Bak buradaki satışlar nereye kadar gelebilir? Ya %13'ü orada gördük. %13 burada nereye denk geliyor? Ona bir bakalım. Tamam mı? Şuralardan bir %13 nerelere denk geliyor? İşte 12 civarı. Bak şuradaki 22.000 şey 22.000 diyorum. 2246 seviyelerine denk geliyor. Yani biz de hatta %13 küsürleri geldiğimizde işte biz de 2217 civarları. Hem de o bak hareketli ortalamaya denk geliyor. 50 günlük hareketli ortalamasının oralara denk geliyor. Yani bu şey double değil. Bu normal hareketli ortalama. Şimdi bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Şöyle bir iki günlüğe geçelim de iki günlükte indikatörümüzün burada sat verdiğini görürsünüz. Bak 22 günlükte de daha yeni satışın gelmesi ve RSI'nin buradaki dolgun olması aşağı yönlü hareketin gelebileceği anlamında. Nerelere kadar gelebilir? Hatta onu böyle kısaca bir ifade edeyim. Şöyle ortalama olarak arkadaşlar evet 2044 seviyeleri diyor. Hatta 2119 diyeyim. 2119 seviyeleri. Şöyle yaparsam daha net ve okunaklı olması için. Evet. 2140 arkadaşlar. Şöyle iyice kalınlaştırdığımda 2140 seviyelerinin tekrardan test edilebileceği. Şimdi durum böyle. Son olarak Bitcoin'e de geçip arkadaşlar yayını sonlandıracağım. Mesajlarınızı kontrol ediyor olacağım bir yandan da. Şöyle bir bakıyorum sayfayı yenileyip.
Alımlara ne zaman başlayacağız hocam? Sorusu gelmedi ama mutlaka gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi yani bir çekilme bir başlasın. Yani bu hafta bir görelim. Önümüzdeki günlerde daha bugün haftanın başındayız. Biraz hafta ilerlesin. Bak bu çıkarsa bile buradaki hareketlerden dolayı söylüyorum. Bak bu kadar negatif bir şey varken keri silkeleme dedikleri bir olay var. Onu yapabilirler. Yani bu şuranın üzerine bile çıksa, tamam mı? Yani o tarihi rekorun üzerine bile çıksa arkadaşlar, laps diye sert bir düşüş gelmesi çok olası. O yüzden şu anda yeni alım yapmak için acele etmeyin. Yani bırakın bir enerjisini boşaltsın. Bak şuradaki deli düşüşü görüyorsun değil mi? O deli düşüş ne kadar? Bak o deli düşüş ne kadar? Bak %30 neredeyse. Tamam mı? O deli düşüş %30 civarında. Ama ardından yükseliş ne kadar? Bak o kadar düşüşe rağmen konuşuyoruz. Bak %50 civarında yükselmiş arkadaşlar. Yani o yüzden endişe etmeyin. Hedef 3000. Bu sene hedef 3000'i görürüz arkadaşlar. Bak hatta 3104 ama hedef 3000'i görürüz. Allah nasip ederse. Ömür verirse. Ama şu an böyle bir çekilme var. Acele etmeyin. Hızlıca Bitcoin grafiği. Ve de ardından yayını sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buralar güzel alım yerleri. Özetle yani bunu yatırım tavsiyesi bilmem ne falan diye. Bak burada söylüyor. Günlük grafikte bakıyoruz. MACD al vermiş her ikisinde de. Ardından para girişi var bak Bitcoin'e. Ardından stokastiğim al veriyor. Ya daha diyor ki yani ne duruyorsun, helva yapsana. Yani bu hareket, şuradaki hareket sizi ürkütmesin arkadaşlar. Yani ben özetle şurada 92.000 hedeflerimi koruyorum yıl sonu için. Gıdım gıdım yükseliyor bak. O minimum düşüş noktasından böyle yüksele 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 bir trend söz konusu. Burada tekrardan bir dönüş söz konusu olabilir. Şöyle hızlıca bir farklı zaman aralıklarında tarama yapalım. Onlarla alakalı durum nedir diye. Kısa vadeye döneceğim biraz daha. Hani kısa vadede durumlar nasıl diye. Bak arkadaşlar kısa vadede de yani allar gelmiş artık. Saatliğe bakıyorum. Şurada al vermiş. Bak önceki yayında açtık. 18 miydi? 18'inde açtık. Bak bu noktadan al verdi dedik. Bak nereye kadar çıkmış. Alın bakın yayında. Nereye gelmiş? %10 bırakmış yani. Sat verene kadar. Bu indikatör güzel arkadaşlar. Bu indikatörü edin. Bu indikatör parasını hakkıyla çıkartıyor. Sürekli akademiye. Gelin ya bir ay deneyin kendinizi. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Ne yani buradaki rakamlar o kadar minimal ki yani şaşırırsınız. Gelin buralara. Buralarda kendinizi geliştirin.
Bitcoin'de durum bu. Genel vadede endişe edeceğiniz bir durum yok. Yani günlük grafiğe bakıyorum. Hadi biraz daha böyle farklı zaman aralıklarını tarayalım hızlıca ki yani bir sıkıntı var mı diye. Yani bir miktar daha çekilmesi bile hiç problem değil arkadaşlar. Yani böyle o şu şeylere indi işte 24 bin 25 bin lira indi. Bak diyorum ki 92 bin seviyeleri var. Yani burada düzgün bir planlamayla bak bunların her seferinde para kazanabilirsiniz. İşte her seferinde para kazanmanız için gerekli enstrümanlara sahip olmanız lazım arkadaşlar. Yeşili yaktığında alacaksın, kırmızıyı yaktığında satacaksın yani bu. Peki, bugünlük arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. 28 dakikada yayını sonlandırıyoruz. Bir rekor olabilir. Kendinize iyi bakın. Yayını lütfen beğenmeyi unutmayın. Twitter'dan ve YouTube'dan da yorumlarınızı tekrardan yayından sonra da iletirseniz ileriki izleyecek arkadaşlara da en azından bir motivasyon olmuş olur. Herkese hayırlı akşamlar. Heyecan yapmayın. Burası borsa. Bu 3 senedir burada. Bütün dönüşlerde sizlere söyledim. Düşüşlerde de yükselişlerde de endişe etmeyin. Yükselişte de diyeceğim ki arkadaşlar içiniz rahat olsun. Bundan sonrası ileri yönlü diyeceğiz. İnşallah o gün çok uzun sürmeyecek. O yüzden buradaki kayıplarınız vesairelerin sizi korkutmasın. Yani %20, %30 zararlar para değil. %50 zararlar para değil. Yani konu değil. Yani geriye çevrilecek durumlar. O yüzden hiç endişe etmeyin. %90 bile olsa çevrilir. Yeter ki doğru analiz yapın. Yeter ki bunun üstüne düşün. Her gün işlem yapmak zorunda değilsiniz. Bak 10 gündür işlem yapmıyorum neredeyse. Yani satış yapıyorum ama bir alış yapmıyorum açıkçası. Niye bekliyoruz yani? Bu düşüşü bekliyoruz. Niye alalım yani? Biraz düşsün. Ondan sonra daha ucuz alırız. Olay bu. Daha ucuz alıp daha pahalıya satmak değil mi hepimizin amacı? Peki. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a